Önemi nedir? Mihir hangi hallerde verilir? Kimlere verilir, kimlere verilmez? Bunun üzerinde değişik hadis-i şeriflerle açıklama yapacağız inşallah. Mihir önce nedir? Ona şey yapalım. Ey ma verede fi sadakı ve huve ma yu'tihi zevcu limraatihi fi mukabeleti intifaihi bi bid'iha. Mihir kocanın karısına bazı noktalarına dokunma karşılığı vermiş olduğu bir bedeldir.
Bedel.
Ve rubbema kâne sadaku amelen, çoğu zaman bu ameli olarak olur. Ve zikruhu fi salbil akdi müstehabbun fakat kemayeti, gelecekte anlatılacağı gibi akdin tam olduğu yerde onu vermek en doğal olandır. Biz bunu kaça ayırıyorduk? İki kısma ayırıyorduk. Mihri müeccel hemen tecil edilmiş mihir, sonradan verilmek üzere.
Peşin. Peşin.
Mihri muaccel de peşin mihir. Gâlallahu Teala.
Şuayb Aleyhisselam Musa Aleyhisselam'a mihir müeccel yaptı. O zaman 8 sene çobancılık yap dedi, değil mi?
Evet. Evet. Gâlallahu Teala. Nisa suresi 3, 4. ayet-i kerimede Rabbimiz şöyle buyuruyor. Ve âtun nisâ sadukatihinne. Kadınlara mihirlerini veriniz.
Verin.
Nihleten. Hemen gönül hoşluğuyla. Fintibde lekum, eğer onlar sizin için bir bağışta bulunurlarsa anşeyin, o mihirden, anşeyin minhu nefsen, kendi rızalarıyla o mihirden size bağışta bulunurlarsa fekülühü heniyen meriye, gönül rahatlığıyla hoşluk içerisinde, hoşnutluğu içerisinde onu yiyin.
İçinizde sine sine yiyin.
Onu yiyin. An Ebi Seleme'te radıyallahu anh. Ebu Seleme'den rivayet edilmiş. Seeltu Ayşe'te radıyallahu anha. Ayşe validemize sordum. Allah kendisinden razı olsun. Şimdi bugün kadınlar üzerinde bir takım tartışmalar var. Burada göreceğiz kadının sesi haram mıdır değil midir? O da var. Bir perde arkasından olmak üzere karşı karşıya yüz yüze gelmemek şartıyla kadının sesi haram değildir. Namahrem değildir. Kadından bilgi alınabilir, ilim alınabilir. Ama tabii kadının bütün zinetiyle, güzelliğiyle erkeğin karşısına çıkması o da haram.
Şimdi <laughs> Ali Hoca bana bakıyorum. Yanlış mı söylüyoruz?
Estağfurullah hocam. Ben yapanlara diyeceğim şimdi.
He.
Peki koskocaman kurum kuruluş. Orada çaycı olarak kadın çalıştırıyor. Erkeklere çay getirip çay götürüyor.
Onun vebali. Onun vebali.
Yemek götürüp getiriyor. Hizmet ettiriyorlar. Ben bunlara dedim ki kendi hanımınızı kızınızı niye böyle yapmıyorsunuz?
Onun vebali.
Aa, Ya.
Evet.
Başkası aynısı değil mi?
Maalesef işte. Bakın burada Ebu Seleme Hazreti Ayşe validemizden mesele soruyor.
Müslüman Müslümanın eşi kardeşi.
Bilgi alıyor. Ve sahabe-i kiramın pek çoğu da Ayşe radıyallahu anha validemize geliyor. Ondan fetva alıyorlar.
Alalım. Alalım hocayı da alalım gidelim.
Niye? Niye? Çünkü Hazreti Ayşe validemiz Resulullah'ın tedrisinde yetişmiş. 9 sene onun dizinin dibinde yetişmiş bir zat. Öyle yetişmiş ki sahabe-i kiramın pek çoğunun önüne geçmiş. Önde gelen hadis ravilerinin 4. veya 5.si. Yani o kadar ilim sahibi bir kadın. Evet, Ebu Seleme Ayşe validemize sordum diyor. Kem kâne sadaku Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah aleyhissalatu vesselamın mihir verdiği kaç tane eşi vardı diye. Galet dediler ki kâne sadaku li ezvacihi, hanımlarına vermiş olduğu mihir sinte aşrete ukiyeten ve neşşen, 12 ukiye ve yarım ukiye. Yani 12,5 ukiye hanımlarına mihri müeccel olarak mihir borcu var. Galet yine Hazreti Ayşe validemiz dediler ki etedri men neşü, neşin ne olduğunu sen biliyor musun? Kultu la, ben bilmiyorum dedim. Galet dedi ki nisfu ukiyetin, yarım ukiyedir neş. Fetilke hamsü miyeti dirhemin, o da 500 dirhem eder. Yani 12,5 ukiye 500 dirhem eder. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın nikahladığı kadınlarına 500 ukiye mihir verdiği sabitleniyor burada. 7'yi okuyalım. Fenneşü nısfu ukiyetin. Neş ukiyenin yarısıdır. Bi işrine dirhemen. 20 dirhemdir bu da. Vel ukiyetu erbaune dirhemen. Ukiye ise 40 dirhemdir. 12 kere 40 bir de 20 yaptım mıydı? 500 dirhem yapıyor. Fessinte aşrete ve nisfu bi hamsi miyeti dirhemin. 12 ve bir de yarım Dirhem toplamı 500 dirhem yapar. Ve tekaddeme hâzâ fi zekat, bu zekat bahsinde daha önce de geçmiştir diyor. Revahu Müslüm'ün ve Ebu Davud ve Nesai, bu hadis-i şerifi Müslim, Ebu Davud ve Nesai rivayet ettiler.
Mesai. Olmaz.
Nasıl?
Mesai.
Ne dedim ben?
Mesa.
Nesai dedim canım.
Tamam.
Sürçülisan olabilir belki. Teşekkür ederim Abdülkadir. Hemen böyle uyaracaksınız işte. An Enes'in radıyallahu anhü. Enes, Hazreti Enes'ten, Enes bin Malik'ten. Ennen Nebiye sallallahu aleyhi ve sellem. Bu Enes aynı zamanda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hizmetinde yetişen bir çocuk. Bir genç. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Ra ala Abdurrahman ibn Avf'in, Abdurrahman bin Avf'ta gördüğü esere sufretin, bir sufre eseri, yani bir koku eseri, bir sarılık eseri gördü. Neymiş bu sufre? Bir min tıybin fihi zaferanu, içinde zaferan kokusu da olan bir güzel koku gördü de kânü onlar gelinlerde bunu kullanıyorlardı.
Allah Allah.
Gelinleri süslemek, kokulamak için kullanıyorlardı. <clears throat> Ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Abdurrahman bin Avf da bu zaferan kokulu kokuyu sürdü, gördü.
Kokuyu sürmüş. Sürmüş.
Fekale buyurdular ki Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam mehada ey Abdurrahman, bu nedir? Gal dedi ki Abdurrahman, ya Resulallah, inni tezevvectüm re'eten ala vezni nevatin min zeheb. Ya Resulallah, ben altından bir çekirdek ağırlığında mihir karşılığı bir kadınla evlendim. Gal buyurdular ki Allah Resulü, febarikallahu leke evlim velev bişatin.
Allah seni mübarek kılsın.
Allah o evliliği sana mübarek kılsın. Ama evlim, sen bir velime yap. Evlim velimenin emri hazırı. Evlim yemek ver. Velev bişatin, bir koyunla da olsa bir kozuyun kes, insanlara düğün şeysi ikramı olarak dağıt buyuruyorlar. <clears throat> Revahul Hamsetü, bu hadis-i şerifi de Buhari, Müslim, Tirmizi, Nesai, Ebu Davud rivayet etti. İkide ne demiş? El meratu, kadın, hiye bin tübnü Rafi ibni İmru'il Gays. İmru'il Gays oğlu Rafi'nin oğlunun kızıydı.
Emrahaha emheraha ona mihir verdi. Vezne nevatin min zehebin, altından çekirdek, bir çekirdek ağırlığında bir mihir verdi de kıymetuha hamset derahime, onun değeri de 5 dirhem ev erba'a dinarin veyahut da 4 dinar idi. Ve dealehu ve emrehu bil velimeti, Resulullah onun için dua etti. Abdurrahman bin Avf için evliliğin senin mübarek olsun dua etti ve ona velimeyi emretti. Yani düğün yemeği vermeyi emretti. Düğün yemeği Konya'daki gibi şöyle çok şaşalı değil de normal bir düğün yemeği vermek Resulullah'ın sünnetidir. Ve onun emridir.
Gücünün yettiği kadar.
Tabi. Ve seteti inşallah Teala, inşallah bu konu ileride gelecek. Şimdi düğün yemekleri Konya'da çok şaşalı, çok müsrif bir halde aldı. Niye? Bir salon tutuyorlar, salon bilmem kaç milyon, kaç bin lira. Artı yemek kişi başı işte 200, 300, 500 her neyse. Ve kişi biraz da mal varlığı varsa o kadar çok insanı davet ediyor ki. Yani o yemek israfı, o verilen yemeklerin o şekilde şey yapılması gerçekten insanın kanına dokunuyor. Yani öyle bir şey olmaz. Olacaksa bu adabınca olur. Düğüne davetliler, gelecekler, yakınları ve akrabaları, arkadaşları davet edilir. Bu şekilde bir düğün yemeği verilir. Değilse hani çok zengin olanlar versinler, bizi ilgilendirmez ama israf etmesinler. Ve kulü veşrebu ve la tusrifu. Yiyin fakat israf etmeyin buyuruyor Rabbim. İsraf had safhada oluyor düğünlerde. Bunun önüne geçilmesi lazım. Evet. <clears throat> İki hadisten de, iki hadis-i şeriften de anlaşılmayan bir nokta var mı?
Şöyle iyi net gitti hocam da uygulaması biraz ağır.
Evet.
Bu topluma nasıl uygulatacağız onu düşünüyorum ben.
Elimizden geldiği kadar anlatacağız.
O zaman hodri meydan gideceğiz.
Biz şimdi Allah Resulü aleyhissalatü vesselam Rabbimiz sen tebliğcisin buyuruyor.
Tebliğ edecek. Tamam, biz gideceğiz, tebliğ edeceğiz.
Biz onun sünnetine tabi olduğumuza göre biz sadece vardığımız yerde bu görevimizi tebliğ edeceğiz. Yapsınlar, yapmasınlar. Yapmalar için gayret edeceğiz ama zorlama gücümüz yok.
Tabii canım, biz zorlayamayız. Ne yapalım?
Sen hidayete erdiremezsin.
Ama devlet olsak o zaman deriz sen beni günaha sokmaya hakkın yok.
He.
Zulmetmeye de hakkın yok deriz. Buyruk. Ama devlet olmayınca olamıyor işte.
Devlet olsa zaten o da yapamaz yani.
Tabi. An Ümmi Habibete radıyallahu anha.
Yani şey.
Ümmü Habibe'den. Ha şunu da söyleyeyim. Konya'mızın güzel bir adeti bu velime, düğün yemeği. Başka yerlerde bu yok.
Konya'nın dışında çok yerde böyle bir düğün yemeği yok. İşte insanlar kendi etrafındaki ailesini veya yakınlarını topluyor, onlara veriyor.
İşte asıl düğünler de Allah'ın hükmüne göre, Resulullah'ın sünnetine göre uygun olması lazım.
Muhakkak, muhakkak, muhakkak.
Düğünlere girince o da tamamen
Şimdi o modernite düğünlere sözümüz yok. Onlar
onları muhatap bile almıyor Allah. Ama
sünnetin sınırını geçmişler. Allah'ın emirlerine isyan diz boyu. Oralara gitmek de doğru değil.
ben Müslümanım diyenlere bizim sözümüz.
<clears throat> Evet.
Allah'ın muhatap aldığı da her zaman ey iman edenler diye muhatap alır.
Evet.
Kafirler de işi biter.
An Ümmü Habibete radıyallahu anha.
Hikaye.
Ümmü Habibe'den, Allah kendisinden razı olsun. Enneha Ümmü Habibe kânet tahte Ubeydillah İbni Cahş'ın. Cahşoğlu Ubeydullah'ın nikahı altındaydı. Habeşeti Habeş diyarında öldü. Şimdi Ubeydullah bin Cahş ilk Cafer Tayyar'la birlikte Habeşistan'a hicret eden Müslümanlardandı. Ama hadis-i şerifte geliyor, o tekrar Hristiyanlığa dönüyor.
Aman ya.
Ve Ümmü Habibe de İslam'da kalıyor. İslam'da kaldığı için ondan ayrılmak mecburiyetinde kalıyor. Zaten o da sonunda ölüyor. Femate bir aldır Habeşeti, Habeşe topraklarında öldü. Fezevveceha onu Ümmü Habibe'yi evlendirdi. En-Necaşiyyü, Necaşi kiminle? En-Nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem, Nebi aleyhissalatu vesselam'la evlendirdi. Ve emhereha anhu erbaate elafin elafi dirhemin 4000 dirhem de ona mihir olarak Necaşi verdi Resulullah adına. Ve ba'te biha Ümmü Habibe'yi gönderdi ila Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme. Resulullah aleyhissalatu vesselama gönderdi. Ma Şurahbil İbni Hasenete. Hasanoğlu Şurahbil'le beraber gönderdi. Yani nikahlarını yaptılar, orada düğünlerini yaptılar, velimelerini dağıttılar ve sonra Şurahbil bin Hasene ile onu Resulullah'a gönderdi Ümmü Habibe'yi. Revahu Ebu Davud ve Nesai ve Ahmed'u. Bu hadis-i şerifi Ebu Davud, Nesai ve Ahmed bin Hanbel rivayet etti.
Hocam buradan şöyle bir şey de mi anlaşılıyor? Yani mesela bir erkek başka şehirde, burada bir kızı ona vermek istenildiği zaman burada bir düğünü yapılıyor, aralar yapılıyor, göndermiyor.
Da okuyacağız şimdi dur.
Allah bak bunu ben yeni şey yapmıştım.
Şimdi Resulullah elçi gönderiyor. Benim vekilim ol, nikahımı kıy diye.
Ha, vekil ha olur, vekaletle olur.
Vekaletle ancak olur o.
Yani bir de düğününün orada yapılması. Yani bazen çift düğün yapıyorlar ya falan. Neyse anlaşıldı.
Fe Ümmü Habibete bintu Ebu Süfyan'e. Ümmü Habibe Ebu Süfyan'ın kızıydı.
Vasmuha Remletun ev Hindun. İsmi de Remle veya Hind idi. Annesinin adı Hind. Hind'in kızı. Ümmü Habibe. Resulullah'ın hanımı, düşünebiliyor musunuz? Hind kimdi? Hind Uhud Savaşı'nda Ebu Cehil'in kızı, Bedir Savaşı'nda Ebu Cehil katledildiği için onun intikamını almak için Vahşi'ye emir verip Hazreti Hamza'yı şehit eden ve şehit olduktan sonra Hazreti Hamza'nın göğsünü yararak ciğerlerini çıkartıp dişleriyle onun kanını emen bir kadın.
Vay. Hamza'yı şehit ettiren, ciğerini söken.
Ama Mekke fethedildikten sonra o da Müslüman oluyor. Ve soruyor Resulullah, ya Resulullah beni tanıdınız mı? Sen Hint değil misin diyor Resulullah. Evet Hind'im diyor. Ve İslam'ını kabul ediyor. Yani İslam'da kin tutmak yok. Evet.
Sadece bir bazen <clears throat> belki karşımda direkt görünmemeye çalış. Belki amcamın acısından dolayı belki sana diyor hafif belki kem gözle bakabilirim diyor.
O şeye, Vahşiye diyor onu.
Vahşiye diyor onu da tabii.
Hind'e bir şey demiyor.
Vahşi de Müslüman oldu da.
Kânet zevcetun li Ubeydillahi. Hint, Ümmü Habibe, Ebu Süfyan'ın kızı Ümmü Habibe, Ubeydullah'ın karısıydı. Femmate ba'de en tansara. Bu Ubeydullah Hristiyan olduktan sonra öldü. Ve tebetet Ümmü Habibete alel İslam. Ümmü Habibe İslam'da kaldı. Yani dönmedi o dininden. Ve kâne fî cemaati minel muhacirîne bil ardı Habeşeti. Onlar Habeş yurdunda muhacirlerden oluşan bir cemaat idiler. Ve kâne melikühâ ve huve Necaşiyyü. Habeşistan'ın meliki, kralı o zaman Necaşi idi. Necaşi de Müslüman. Hinedek o zaman Müslüman olmuştu. Ondan önce Müslüman olmuştu. O anda Müslümandı.
Ya.
Felemma alime bihen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah aleyhissalatü vesselam bunu öğrendiği zaman ersele Amr ibn Ümeyyete Damri'yi. Damri oğlu, Damri'li Ümeyye oğlu Amri elçi olarak gönderdi. Lin Necaşi'ye liyekune vekilen anhu fi zevvaci Ümmü Habibete. <clears throat> Ümmü Habibe'yi evlendirme hususunda kendisine vekil olması için Damralı Ümeyye oğlu Amri elçi olarak gönderdi.
Vekil olarak.
<clears throat> Elçi gönderdi. Kendi olarak değil, vekaletini şeye götürmek üzere elçi gönderdi.
Elçi olarak gönder. Elçi olarak gönder.
Ve fil muhacirine Halid ibn Said ibn Ammi Ebu Süfyan. Ebu Süfyan'ın amcasının oğlu Said'in oğlu Halid, Halid'in oğlu muhacirlerin içerisindeydi. Fekâne veliyen lü Habibete fî zevvâciha bin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Nebi aleyhissalatu vesselam'la evliliği hususunda Ümmü Habibe'nin vekili oldu. Bu da ne? Yeğeni oluyor Ümmü Habibe'nin. Ve Necaşi kâne vekilen anhu sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın vekili de Necaşi oldu. Sümme emeren Necaşiyyü bi sabbi sadaki beyne yedi Halidi emamil kavmi. Sonra Necaşi emretti ki o mihri ortaya dökün. Kimin? Halid'in önünde, Halid'in önüne o mihri dökün, verin. Ve kâne sadaku erba'ate elâfi dirhemin, 4000 dirhem idi mihirde, bayağı bir dinardı. Ve kıle erba'atü miyeti dinarın, 400 dinar diyen de vardı. Ve hateben Necaşiyyü, Necaşi hitapta bulundu. Ve hatebe Halid de hitapta bulundu. Ba'dehu, Necaşi'den sonra ve haselel icabu vel kabulu bi hudur men kana hunake minel müslimin. Müslümanlardan orada olanların huzurunda icap ve kabul tecelli etmiş oldu. Ve ekelül velimete ba'de zalike. Bundan sonra, bu icap kabuldan sonra, nikah kıyıldıktan sonra Necaşi Resulullah adına onlara düğün yemeği ikram etti. Düğün yemeğini yediler ve cehhezehen Necaşi rahimahullahu ve radıyallahu anhu, Allah kendisinden razı olsun, Allah kendisine rahmet eylesin. Necaşi Ümmü Habibe'nin muhteşem bir çeyiz hazırladı. Ve erseleha ma'a Şurahbilin linnebi sallallahu aleyhi ve sellem, ve Ümmü Habibe'yi Nebi aleyhissalatu vesselama Şurahbil ile beraber gönderdi. Nasıl hutbeteyni fi şerhi Ebu Davud, Ebu Davud şerhinde iki hutbenin delili olarak geçmiş bu. Oradan Ebu Davud şerhinden alınmış bu bölüm. Evet. An Ebil Cafai radıyallahu anhu gale. Anlaşıldı değil mi? Hadise, tarihi vaka. Ebu Cafa'dan Allah kendinden razı olsun. Kale Ebu Cafa dedi ki Hatabana Ömer radıyallahu anhu fakal. Hazreti Ömer bize hitap etti, dedi ki Ela la tugalu bi sadakin nisai. Hanımların Mihirlerini abartmayın. Çok yüksek tutmayın. La tuvaru bi sadakin nisai, hanımların mihirlerini abartmayın. Çok yüksek tutmayın. Fe inneha, o mihirler levkânet mekrumeten fid dünya, dünyada ikram olunmuş bir şeydir. Ev takva indallahi, veya Allah katında takvaya ulaştıracak bir şeydir. Kâne evlâkum bihen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem, sizin tercih edeceğiniz şey Nebi aleyhissalatu vesselamın verdiği mihirlerdir. Ma astaka Resulullahi imraeten min nisaihi, hanımlarından evlendiği kadınlara ne kadar Resulullah mihir vermişse ona dikkat edin. Ve la ustikat imraetun min benatihi, ve kızlarından dolayı da kızları için ne kadar mihir aldıysa, mihir istediyse ona dikkat edin ki eksere min site aşrete ukiyeten, 12 ukiyeden daha fazla Resulullah'ın ne kızları için mihir aldığı vardır ne de hanımlarına mihir ödemesi vardır. Son sınır 12 ukiye. Hadi 12,5 ukiye diyelim, 500 dirhem. 500 dirhem ne yapar bugünkü parayla? Dirhem, gümüşün dirhemi kaç para?
Gram başka, dirhem başka.
İşte grama çevrilecek. Neyse, yani çok fazla bir şey değil. Revahu ashab-ı süneni, bu hadis-i şerifte sünen sahipleri rivayet etti. Sünen sahiplerini biliyoruz. Tekrarlamayalım. 5 neymiş? Bir senedin sahih, sened sahihle rivayet etti. Ve tezevvec imraetun min beni fezarete ala na'leyni. Fezare oğullarından bir kadın bir çift ayakkabı karşılığı mihir olarak bir çift ayakkabı aldı, onunla evlendi.
Demir Yusuf.
Ve tezevvecet imraetun min beni fezarete, Fezare oğullarından bir kadın evlendi ala na'leyn, bir çift ayakkabıya. Fakale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah aleyhissalatü vesselam buyurdular ki eraditi min nefsiki ve maliki binaleyni, bu bir çift ayakkabıya sahip olmakla senin nefsin buna razı mıdır? Sen buna razı mısın? Galet naam. Evet ya Resulullah dedi kadın. Fe ecazehu, ve ona cevaz verdi. Yani bu nikah sahihtir diye.
Hocam kadın zenginse kadın da kocasına mihir verebiliyor ya.
Ona geleceğiz bakalım. <laughs> فَلَمَّا اتَّفَقَتْ مَعَ زَوْجِهَا عَلَى أَنَّ مِهْرَهَا نَعْلَانِ اَجَازَهُ النَّبِيُّ sallallahu aleyhi ve sellem.
Öyle bir olsa da
Karı kocasıyla beraber bir çift ayakkabı mihirde ittifakat varmışsa, ki burada varmıştır hadis-i şerifte, Resulullah aleyhissalatü vesselam buna cevaz vermiştir. Felmedaru ala ma ittefaka aleyhi zevcani, buradaki geçerli olan şey karı kocanın ittifaka varmasıdır. Velev galilen lihada. Şundan dolayı az da olsa bu. Velil hadisil ati, gelecek hadiste iltemis velev hatimen min hadidin, ona demirden bir yüzük de olsa ona ver. Ve li hadis Ebu Davud, Ebu Davud'un hadisi de şöyledir. Men ata fi sadak imreetin mil keffeyhi sevikan ev temren fakat istahalle. Kim hanımına bir avuç dolusu sap veya bir avuç dolusu hurma verse, hanımı da buna razı olsa o nikah helaldir.
Evet.
Evet. Ve lehu eyden, yine Ebu Davud'un diğer başka bir rivayeti, hayrun nikah, nikahın en hayırlısı, en kolay olanıdır. Günümüz babalarına, analarına, hasreten analarına duyurulur. Şimdi ne yapıyorlar? Efendim elin kızı şu kadar çeyiz aldı, elin kızı şu kadar eşya aldı. İşte şu marka beyaz eşya aldı. Şu marka yatak odası aldı, oda takımı aldı, bilmem ne aldı, salon takımı aldı falan aldı filan aldı. Yani bahsettikleri şeyler 1 milyona çıkarılmayacak içinden şeyler. Pekala bu gençler nasıl evlenecek?
Şu anda zaten zorlu.
Bu fakir gençler nasıl evlenecek? Zaten genç diye şu anda iş güç yok. İş çok. İş çok da bizim gençlerimizde çalışan yok. Bizim yanlış eğitim sistemimiz, herkes üniversiteli olacak diye her tarafa üniversiteyi doldurmamız. Burada reisi de tenkit ederim. Onun niyeti sahih, doğru. Her yerde üniversite olsun. Bir bölgenin genci üniversite okumak için kalkıp da Ankara'ya, İstanbul'a gitmesin, kendi memleketinde okusun niyetiyleydi ama şimdi öyle bir hal aldı ki bugün orta öğretimde bir sınıflaşma yok, bir gruplaşma yok. Hatta ilk öğretimden başlar bu, Osmanlı'da öyleydi. Osmanlı'da asker olacaklar askerliğe ayrılırdı. İlim adamı olacaklar ona ayrılırdı. İşçi olacaklar ona göre ayrılırdı.
Zanaatkarlar zanaata ayrılırdı.
Bugün tabii bugün Avrupa gavuru bunu yapıyor da biz bunu yapamıyoruz. Maalesef. Onun için de bizim çocuklarımız sokaklarda, üniversite mezunu gururlu gururlu sokaklarda aç sefil dolaşıyorlar da gidip de bir ustanın yanına çırak olamıyorlar. Niye?
Olamaz. Yaşı da geçmiş hocam ya.
Çünkü 22-23 yaşına gelmiş, 25 yaşına gelmiş. Nasıl gidip de şey yapacak? Benim torunum var. Türkçe öğretmenliğini bitirdi. Edebiyat Fakültesini.
Öğretmen atamaları durduruldu. Ne olacak? Boş geziyor. Gidiyor şimdi gitmiş bir pastacıda orada pasta yapmayı öğreniyor. Onun yanında çalışıyordu. Şimdi askere gidiyor. Ayın 17'sinde askere gidecek. İşi bıraktı.
Allah hayırlı eylesin.
Yani şimdi gençlerimizin durumu bu. Öyle olunca mihri ve düğün masraflarını asgariye indirmek mecburiyetindedir anne babalar. Ne buyuruyor Allah Resulü aleyhissalatü vesselam? Hayrun nikah eyseruhu. Nikahın en hayırlısı en kolay olanıdır. Ya Resulullah zamanında asr-ı saadette o zaman bakın Medine dönemi, Medine'deki Müslümanlar zengin. Bir çift ayakkabıya kadın nikaha mihir olarak alıp nikahına razı oluyor. Bunun ötesi yok ki. İki gönül bir olunca samanlık seyran olur derler bizim atalarımız.
O bir ayrı konu da.
Evet.
Yok.
Şimdi seyran olmuyor.
İslam, İslam. İslam, İslam. Evet.
Evet, devam ediyoruz. Neredeydik? Ve ala hadel cumhuru selefen ve halefen, cumhur selef ve halef uleması olarak bu görüştedir. Ve kâle Malikün, İmam Malik de demiştir ki akal 4 dinar olması lazım mihrin diyor. Ve kâletil hanefiyetü, İmam-ı Azam Ebu Hanife demiş ki akalluhu aşretü derahime, 10 dirhemdir en azı bir nikahın kıyılması için ona verilecek mihrin 10 dirhemden aşağı olmaması gerekir. لِأَنَّهُ قَدْرُ مَا تُقْطَعُ ف۪يهِ السَّارِقُ cami'in, 10 dirhemden altında hırsızlık yapan kimsenin eli kesilmez. 10 dirhemin kıymet olarak 10 dirhemin üzerine çıkarsa 10 dirhem sınırdır. Hırsızlıkta el kesme sınırıdır. Onun için de mihirde de 10 İmam-ı Azam Ebu Hanife rahmetullahi aleyh. Enne kullen minhuma fihi itlafu uzvin, her ikisinde de
10 dirhemden aşağı mı olmayacak, yukarı mı olmayacak?
aşağı olmayacak.
Aşağı olmayacak.
10 dirhemden İmam-ı Azam'a göre verilen mihir 10 dirhemin altında olmayacak. Ve fihi itlafun ekber. Enne kullen minhuma.